Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim panomuzda limited şirketlerde sermaye artırımını ele alıyoruz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki uzunca zamandır videoya ara verdim. E, ufak bir kaza geçirdim. Babamın olayından sonra e, ve iki bin yirmi üç bana pek iyi gelmedi ama umarım iki bin yirmi dörtte güzel giriş yapmış olurum ve birlikte sağlıklı yıllar geçirmiş oluruz arkadaşlar. Ama bundan sonraki süreçte videolarımı yine eskiden olduğu gibi e, haftada bir e, hazırlayarak bir program dahilinde bir konuyu işleyerek birlikte bu süreci ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi konumuza dönmek istersek bildiğiniz gibi limited şirketler en az on bin T L sermayeli, her pay yirmi beş Türk Lirası olacak şekilde bir ortak, en az bir ortakla kurulabilir. E, ortaklardan birisinin en az müdür olması gerekiyor. Bir ortak olduğu için onun müdür olması gerekiyor. Dışarıdan da müdür seçilebilir arkadaşlar. Bu e, kısa bilgi verdikten sonra sermaye artırımına geldiğimizde, şimdi on bin T L'lik sermayeniz var. Sermaye ile şirketinizi kurdunuz ama on bin T L sermaye o kadar düşük ki arkadaşlar. Yani bir de bunu peşin yatırmıyorsunuz, yirmi dört ayda ödeyebilirsiniz. Anonim şirketlerde dörtte birini yine kurmadan önce bankaya bloke etmeniz gerekiyor. Ama limited şirketlerde maalesef e, direkt kuruyorsunuz. Yani bir şahıs firması kurar gibi yirmi dört ay içinde e, bunu yatırması gerekiyor. E, peki bu masrafları kim finanse edecek? Kurucu ortak cebinden finanse ediyor. Sonra şirket bir şekilde ona e, geri borç, masraf iadesi gibi yapması gerekiyor. E, arkadaşlar şöyle on bin T L'lik sermaye inanın çok düşük. Yani gitseniz iki kişi bir yemek yeseniz e, lüks bir restoranda e, hemen hemen bu kadar çıkar. Ama siz araç, ev, mev falan alacaksanız veya büyük bir yatırım yap- yapacaksanız, ticari faaliyetiniz varsa bununla alakalı mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Sermayenizi yüksek tutmanız gerekiyor. Yani e, beş yüz bin ve yukarı olabilir, yüz bin olabilir ama on bin T L çok az. Sizin şöyle diyelim on bin T L'lik sermayenizi kurdunuz ve bu sermayenizi e, yükseltmek istiyorsunuz. Bunun bir e, prosedürleri var. Limite şirketlerde ya ortaklar kurulu kararı alırsınız ya genel kurul kararı alırsınız arkadaşlar. İşin özünde ikisi de aynı. Yani ikisi de genel kurul ve müzakere defterine e, iliştirilmiş oluyor. E, ya bunda bir şey yok. Yani sadece ortaklar kuruluyla genel kurulun arasındaki fark, ortaklar kurulu kararı varsa ve bütün ortaklar toplantıya katılırsa e, hazırın cetveline gerek yok. Ancak genel kurul yaparsanız e, ticaret odasına gönderdiğiniz evrakta mutlaka hazırın listesi olması gerekiyor. Yani toplantıya katılanların e, imzalayacağı ayrıca bir form, e, hazırın listesi dediğimiz bir formun olması gerekiyor. E, bunu yaptıktan sonra şöyle yapalım. Öncelikle nasıl bir karar almanız gerekiyor? Bu kararın altına hangi evrakların konması gerekiyor? Konduktan sonra da MERSİS üzerinden sermaye e, ilişkilendirme, yani eski sermayenin yeni sermayeye dönüştürülmesini işleyip konuyu tamamlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi konumuza dönmek istersek.
Evet arkadaşlar, ben İstanbul Ticaret Odası olarak e, anlatıyorum. Diğer her ilin ufak tefek değişiklikler vardır ama genelde e, şunu demek, <laughs> yani belki kızacaksınız ama diğer odalar e, çok yoğun olmasından dolayı İstanbul Ticaret Odası'nı takip ettiğinden eminim. Ama herkesin kendine özgü yasa çerçevesinde ufak tefek dokunuşları vardır. Yani farklılıkları vardır. Biz örneğin mesela Yalova Ticaret Odası e, hisse devrinde ortaklar pay defterini isterken Ticaret Odası istemiyordu. Bu sene istemeye başladı e, fotokopilerini. Bunun gibi bir değişiklikler sonradan birbirlerinden e, bilgi aktarılarak e, bu süreci ilerletiyorlar. Ama bunun e, tescille falan itiraz edilmediği sürece, dava edilmediği sürece bir sıkıntı olmuyor yani. Şimdi nasıl bir karar almanız gerekiyor? Öncelikle ona bakalım arkadaşlar. Kararı ben İstanbul Ticaret Odası'nın hazırlanmış karar üzerinden gideceğim. Evet, şuradan karar açalım arkadaşlar. Karar evet böyle. Yani başına bir şirket ünvanını ilave edersiniz. Limite şirket esas sermaye artırım kararı örneği dersiniz arkadaşlar. Ee, örneğinin hemen bu örneğini kaldırıyorsunuz. Limite şirketin e, nedir? İşte ünvanını tam yazdıktan sonra karar numarası. Örneğin iki bin yirmi üçe bir eğer başka karar yoksa. Karar tarihini hangi tarih alıyorsunuz? Örneğin bugün iki Kasım, iki Kasım iki bin yirmi üç alabilirsiniz. Toplantıya katılanların da kaç ortak varsa onları yazıyorsunuz. Şirketin ortakları ki aşağıdaki hususlar karar altına almışlardır diyor. Şirketin sermayesinin işte on bin T L'den e, işte iki buçuk milyon Türk lirasına çıkarılması gibi karar alabilirsiniz veya daha fazla olabilir veya daha az olabilir. Buraya yazdıktan sonra arkadaş bunu dolduruyorsunuz bu formu. Bu bir karardır. Bu ortaklar kurulu kararı, e, tek ortak da olsa ortaklar kurulu kararı alabilirsiniz. Mesela burada şu alana genel kurul kararı da diyebilirsiniz. Ya da ortaklar kurulu kararı da diyebilirsiniz. Yani dediğimiz gibi genel kurul kararı derseniz mutlaka Haziran listesi hazırlıyorsunuz ticaret odasına verirken. Yok ortaklar kurulu kararı derseniz vermenize gerek yok. Ama bütün ortakların katılması gerekiyor. Çünkü sermaye artırımı önemli. Anonim şirketlerde süreç biraz daha farklı. Ee, onları anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü birbirinden protest, prote-, yani oradaki prosedürler farklı. Çünkü genel kurulu yaptığınız için eğer birden fazla ortak varsa anonim şirketlerde mutlaka e, bakanlıktan komiser talep etmeniz gerekiyor. Ama tek ortaklıklarda limite şirketle birebir aynı. Şimdi e, bu kararı yazdık, döküm aldık, noterden tasdik ettik arkadaşlar. Buradaki alınan kararın otuz günlük süresi var. Yani otuz gün içinde ticaret odasına tescil için yollamanız gerekiyor. Yoksa bu kararın hiçbir hükmü kalmıyor. Buradaki süreye dikkat edin. Basit bir dilekçe var. Burada ticaret sicil numarasını, ünvanını yazıyorsunuz. Kaşı imza. Kararla beraber ticaret odasına veriyorsunuz. Ama verirken ne vermeniz gerekiyor ekinde de? Mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler tarafından ikisi de olabilir. E, sermayenin ödendiğine dair tespit raporu olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de mali müşavirin bağlı olduğu odadan mesleki teşekkülden faaliyet belgesi alması gerekiyor ve bu da güncel olması gerekiyor.
Bununla beraber ticaret odasına veriyorsunuz. Şimdi e, dilekçeyi yazdık, dilekçeyi gördük, kara, genel kurul kararını gördük. Genel kurul karar ve müzakere defterine noter onaylı bir suretinden bahsettim. Ticaret yönetmeliğinin işte ne demiş, otuz gün içinde tescile gönderilmesi gerekiyor. Payların nakdi bedelleri tamamen ödenmediği sürece sermaye taahhüdü yoluna nakit artırım yapılamaz diyor. O da zaten mali müşavir tespit raporu dedik. Ya buradakiler basit bir limited şirketin sermaye artırımına özgü. İşte yabancı olursa şu olur, o işte nakit değil de aynı sermayesi olursa bu olur gibi gibi. Bunlar tabii hepsini buradan işlerse kocaman iki saat anlatmam gerekiyor. Ama bununla alakalı benim İstanbul ilçelerinde mali müşavirlere verdiğim eğitimler var. Oradan takip ederseniz, gelirseniz bu konuları orada çok ayrıntılı ve uygulamaya yönelik işliyoruz arkadaşlar. E, geldiğinizde de orada görüşürüz e, bahsederseniz. Şimdi gelelim. Dilekçeyi gördük, ticaret odasına gidecek dilekçeyi. E, ne yaptık? E, kararı hazırladık. Şimdi e, mali müşavirlerin hazırlaması gereken sermaye tespit raporundan bir örnek hazırlayalım arkadaşlar. Evet, bu sermaye, e, sermayenin ödendiğinin tespitine ait sermaye, e, serbest muhasebeci mali müşavir raporu arkadaşlar. İşte raporun tarifi sayısı, hangi odaya bağlı olduğu, mali müşavire mesleki teşekkülüne bağlı olduğu, adı, soyadı ve ünvanı, Y M M olabilir, mali müşavir olabilir. Serbest muhasebeciler üzgünüm arkadaşlar, e, sermaye tespit raporu maalesef yazamıyorlar. E, mali müşavir veya yeminli mali müşavir olması gerekiyor. Tespiti yapılan şirketin hangi şirketse işte adresi, vergi dairesi, vergi numarası, önceki sizin tespit ettiğiniz, benim bu mesela şirketin iki buçuk milyonmuş. Ee, onu tespit etmişiz. İşte şirketin ortağı ben kapattım. İşte tutarı, önceki sermayenin işte pay adedini, e, bir payın değerini, işte T C kimlik numarasını ve yabancı ise vergi numarasını yazıyorsunuz. Defterlerini açıldığı yıldan bu zamana kadar ki, yani veya daha doğrusu geriye gidebildiğiniz sermaye kuruluştan bu zamana kadar ki ödenen sermayenin tespitini yapıyorsunuz. Bütün defterlerin açıldığı tarihten bu zamana kadar varsa elinizde yazın arkadaşlar. Yoksa en son tarihte sermayenin ödendiğini tespit ediyorsunuz. Önceki defterler e, ibraz edilmemiştir diyorsunuz. Ve buraya örneğin sadece iki bin üç yılı defterini, iki bin yirmi üç yılı defterini yazarsınız. Bu e, şirketin yasal defterleri üsttekiler. Alttakilerden sermayenin ödendiği yıllara ait defterler mutlaka olması gerekiyor. Ha, yoksa iki bin yirmi üç yılını yazarsınız buraya arkadaşlar. Benimki iki bin yirmi ikide ödenmiş örnek olarak. Buraya dersiniz ki iki bin yirmi üçün örneğin e, açılış bilançosunda sermayenin ödendiği tespit edilmiştir dersiniz bu kısma. Çok önemli değil. Aynı şekilde sermaye ödemesinin dökümlerini buraya yaparsınız ve iki buçuk, yani sermayenin hangi tarihlerde ödendiği veya hangi yılda ödendiği bulam-, iliş, ulaşamadığınızda da iki bin yirmi üç yılı bir bir iki bin yirmi üç açılış bilanço tespiti Y M'ye kaydedersiniz. iki buçuk milyon buraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan sizin görmeniz, zaten de e, amaç Y M M veya S M M'nin bunu görmesi.
Sonra önceki sermayenin incelemeler bölümüne geçtiğimizde şimdi biz ne yaptık? Şirketin ünvanını, sermayesini, ortaklarını, yasal defterlerini, hangi yıl ödenmiş olduklarını tespitini yaptık. Şimdi sermaye artırımını yapılıp yapılamayacağı hususuna geldiğimizde şöyle ki arkadaşlar, eğer nakit sermaye artırımı yapmazsanız Türk Ticaret Kanunu üç yüz, T T K üç yüz yetmiş altıya göre önceki sermaye özvarlık içinde korunmuyorsa e, nakit sermaye artırımı dışında yapamazsınız arkadaşlar. Nakit sermaye artırımı yapmanız gerekiyor. Bu da bunun tespiti. Şimdi şirketin bir önceki yıla ait e, bilgilerini burada gazete bilgilerini yazabilirsiniz. Şirketin sermayesi iki buçuk milyon, işte otuz bir Mart iki bin yirmi tarih, e, bin dört sayılı Ticaret Sicili Gazetesi'nin yüz seksen dokuz sayfasında yayınlanmış. Bu bilgiyi verdikten sonra şirketin sermayenin tamamen ödenmiş e, olduğuna dair tespit raporumuzu e, yaptık, e, yapıyoruz şu anda. Buradaki iki bin yirmi iki bilançoları yazıyorsunuz arkadaşlar. Ser-, e, şirketin sermayesi, kar yedekleri. Buradaki tablo yaptığınızda, bu tablo ekranda arkadaşlar, zaten buna göre yaparsınız. Bu basit benim yazmış olduğum bir rapor. Genelde bu raporları pek paylaşmazlar. Çünkü bunlardan insanlar para kazanıyorlar. E, doğal olarak benim de paylaşmamam gerekiyor. Çünkü bundan para kazanıyorum. Ama e, bizim de sizin gibi meslektaşlarımıza e, faydamız olsun. Eğitimci olmamız sebebiyle her şey para deme-, demek değil diyerek size servis ediyorum arkadaşlar. Kullanırsınız. Yalnız burada şuna dikkat edin. Sermaye artırımlarında e, sermaye artırım kararından geriye dönük maksimum altı ay gidebilirsiniz. Yani siz bugün sermaye artırımı yapıyorsanız iki Kasım'da, yani gidip Ocak ayının mizanını kullanamazsınız. Haziran sonu veya Eylül sonunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani en son ulaştığınız e, mizana, yani bütün işleri bittiğin, orada çünkü bir geçici bir bilanço oluşturuyorsunuz. E, yani Ocak ayının bilançosunu veya iki bin yirmi iki bilançosunu yukarıya bilgi olarak yazarsınız ama en önemlisi şurası arkadaşlar, tespit raporu. Burada sermayenin ödenip ödenmediği. Mesela bunun iki buçuk milyon sermayesi varmış. Buradaki özvarlık tespitinde dört buçuk milyon, yani yüzde yüzü koruyor burada. Eğer buraya eksiye düşseydi nakit artımı dışında sermaye artırımı yapamazdınız arkadaşlar. Çünkü şirketiniz azil duruma düşmüş, eksiye düşmüş. Şimdi bu kısma geldiğimizde arkadaşlar, şimdi ne dedik? otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihli bilanço ve iki bin yirmi üç Eylül sonu dönem sonu mizanına göre öz varlığın içinde Türk Ticaret Kanunu üç yüz yetmiş altıya göre şirket öz varlığını korumaktadır demişiz arkadaşlar. Bunu tespitini yaptık. Yaptıktan sonra e, dördüncü maddede hükümlerin öz varlık korumaktadır dedik. Beşinci maddede e, şirket iki buçuk milyon sermayenin tamamını ödenmiştir. Başka borçlanması yoktur dedik arkadaşlar. Altıncı maddede de şirketin e, ortaklarının alacaklarını tespit etmişiz. Bunda on milyon bir alacağı varmış. Bunda sermaye ilave edebilirsiniz ancak nakit ödeme kaydıyla. Bazen şunu görüyorum arkadaşlar.
Yani ortak gitmiş, elektrik, telefon, su, işte e, sağlık sigortası veya ne bileyim şirketteki alakalı araç giderleri, ne bileyim şirketin yemek giderlerini hepsini üç yüz otuz birlere alacak vermiş. Gelmiş onu sermaye ilave ediyor. Bu değil arkadaşlar. Eğer bir ortak şirkete sermaye, daha doğrusu nakit para yatırdıysa, borç verdiyse açıklamasında sermaye taahhüt yazmamış olabilir. Örneğin şirketin on milyon alacağı var ama bunun iki milyonu nakit direkt verilmiştir. Bu masraf karşılığı değil. O iki milyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani sermaye ilave edebilirsiniz. Ee, öbür türlü oradan ciklet aldım, orta alacaklandırdım, böyle bir şey olmaz da gideyim onu sermaye ilave edeyim. Bu olmaz arkadaşlar. Bunun örneğini çok görüyorum ve üzülüyorum. Böyle yapmayın arkadaşlar. Şimdi geçmiş yıl karlarına geldiğimizde iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi ikide de iki milyon dört yüz elli dokuz bin geçmiş yıl karları varmış. Bunu da sermaye ilave edebilirsiniz ama tabii kararınızda bunu almanız gerekiyor. Fonlardan karşılanacağına dair. Yoksa direkt nakit artış yapmanız gerekiyor. E, bu geçmiş yıl karlarını buraya aktarabilmek için ödenmiş sermayenin yüzde yirmisine kadar her yıl yüzde beş ne ayırmanız gerekiyor? Yedek akçe ayırmanız gerekiyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi e, burada yedinci maddenin A'sında e, geçmiş yıl karlarını tespit ettik. B maddesinde geçmiş yıl zararları yokmuş, onu tespit ettik. C maddesinde de sermaye edile, e, sermaye eklenebilecek net karı e, tespit etmiş olduk arkadaşlar. Sonuç olarak ne demişiz? Bu şirketin iki buçuk milyon sermayesi ödenmiştir, borçlanması yoktur. Sermaye ödeme e, T T K üç yüz yetmiş altıya kadar da öz varlık içinde korumaktadır dedik. Raporu kapattık arkadaşlar. Şimdi Ticaret Odası dilekçesini yaptık. Ee, basit bir dilekçe. Ortaklar Kurulu karar aldı. Mali müşavir tespit raporunu yaptık. E, sermayenin ödendiğine dair. Bir de mali müşavirin e, bağlı olduğu odadan faaliyet belgesini aldık. Güncel faaliyet, onlar süreli çünkü. Neye geldik arkadaşlar şimdi? Mersis üzerinden bu şirketin bu şirketin e, sermaye artırımını yapacağız arkadaşlar. Buradaki bazı bilgileri kapatmak zorundayım çünkü e, doğru değil. Şimdi değişiklik başlat diyoruz. Daha doğrusu öncelikle evet arkadaşlar tekrar e, konuya dönersek e, ne yaptık? Aldığımız kararın şimdi MERSİS üzerinden yeni sermaye rakamlarının, tutarlarının girilmesine ilgili işlemleri yapıyoruz. Şimdi e, MERSİS üzerinden girdik e, sistemin içine, daha doğrusu e, girdikten sonra sonra ne diyoruz? Kuruluş değil bizim için, değişiklik. Değişikliği yapıyoruz arkadaşlar. Firmayı görmek anlamında firmayı çağırıyoruz. Evet, değişiklik başlat diyoruz. Şimdi bize diyor ki kararın tarih ve sayısı. Kararın tarih ve sayısını giriyoruz arkadaşlar şuradan. Bize diyor ki genel kurul mu, müdürler kurulu mu, yönetim kurulu mu? Biz ne aldık? Ortaklar kurulu aldık. Ya buraya diğer, diğer dersiniz ya genel kurul dersiniz. Buna çok takılmıyor ticaret odası. Ben genel kurul dedim. Şimdi kararımıza bakalım arkadaşlar. Kararımız neymiş? Bizim karar sayımız. Daha önce burada karar alınmış. Mesela burada karar iki olacak bizim. Evet. Karar tarihimize bakmışız. beş Ekim.
Hemen ilave ettik arkadaşlar. Bunu aldık. Şimdi kararımızı aldık. Neye gelecek de bizim ne işimiz vardı? Sermaye artırımı vardı. iki buçuk milyonluk sermayeyi biz kaça çıkartmışız? Ee, on milyona çıkartmışız arkadaşlar. Bu on milyonu sermaye azaltım veya artırım bölümünden giriyorsunuz. Buraya toplam sermayenizi yazıyorsunuz. Ne oldu şimdi sermayemiz? on milyon. iki buçuk milyondan on milyona çıkartmışız. Yani yedi buçuk milyonluk bir artış olmuş. Burada toplam pay adedini soruyor arkadaşlar. Burada yüz bin, yani her pay yüz T L'ymiş. Burada yüz bin yaptığımızda evet, şimdi sermayemiz ne oldu? on milyon çıktı. Yani bir payın değeri yüz, kay payı, kaç payımız var? yüz bin payımız varmış. Sermayemizin burada ilk maddesini yaptık. Sonra payları dağıtıyoruz arkadaşlar. Paya geldiğimizde de diyor ki bize, çok özür yanlış girdim. Dağıtım bölümünden gireceğime pay bölümüne artırılan nakit sermaye tutarı diyor. Ne demiştik? yedi bin beş yüz. Bunu yazdık. Toplam pay adedi. Yani buraya artırılan sermaye yazdık. Okey. Ee, toplam bizim payımız neydi? yüz bindi. Onu yazdık arkadaşlar. Ödenmiş sermayemiz neydi? iki, iki buçuk milyon. Neden? Eskiden ödendiği için. Aynı sermaye var mı? Yok arkadaşlar. Ne yaptık bunu? Şimdi bu da gelmiş oldu. Şimdi iki buçuk milyon artırdık. yedi buçuk pardon iki buçuk milyon önce vardı. yedi buçuk artırdık. Toplam on milyon oldu. Şimdi bunun sermaye maddesinin karardaki kısmını koymamız lazım buraya. Evet arkadaşlar, hemen bunun eskisini siliyorum. Yenisini ilave ediyorum. Kaydediyorum. Bir de ön izleme yapıyorum. Doğru olmuş mu? Bakıyorum şuradan. Tabi bu sizlere bazı yerler kapalı olarak gelecek. E, doğal olarak. Çünkü insanların da e, bilgilerini gizlemek zorundayız. Eski sermaye ödenmiştir. Tamamını e, ilave ettikten sonra arkadaşlar bunu kapatıyoruz ve şu an bitmiş oldu arkadaşlar. Yani bütün işlemi. Sonra geldikten bu MERSİS bütün Türkiye'nin her yerinde aynı. Hemen bunu tescile gönderiyorsunuz. Bunun tescil evrakının üzerine ben hemen notumu da alayım şuradan. Bu bilgiyi de not alın arkadaşlar. Mutlaka ticaret odası ticar-, bu numarayı sizden isteyecek. Ben de not alayım şuradan. Yani gerçek bir sermaye artırımı yaptım arkadaşlar. Bunu da sizle paylaşmış oldum. Durum bu kadar. Yani biz ne işledik bugün? Limited şirketlerde sermaye artırımını işledik arkadaşlar.
Bununla alakalı sorunuz olabilir e, ki doğal olarak e, veya işte fonlarla alakalı nasıl bir şey yapabilirim hocam diyebilirsiniz. Bunlar uzun bir süreç. Ya eğitime geleceksiniz ya ufak ufak bazen diyorlar ki bir örnek paylaş. Ya mümkün değil arkadaşlar. Yani e, böyle mümkün olduğunca sizle e, yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. E, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız yani bildirim almak istiyorsanız bu tarz videoların size ulaşmasını istiyorsanız mutlaka e, abone olun. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.